Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün öğrenci koçu kimdir? Öğrenci koçunun yaptığı iş nedir? Ve e, bu öğrenci koçunun sınav hazırlık sürecinde öğrencilere ve aileye ne gibi yardımları dokunuyor? Bunları konuşacağız.
Çok güzel. Konuğumuz öğrenci koçu Murat Karakaya. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, yüksek öğretimimi matematik bölümünde bitirdim. Selçuk Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum. Daha sonrasında e, çeşitli kurumlarda çalıştıktan sonra belli bir özel sektör tecrübem oldu. Bunun akabinde kendi yolumu çizme adına benim işimin öğrenci koçluğu olduğuna karar verdim ve şu anda da öğrenci koçu olarak da devam ediyorum.
Çok güzel. Peki öğrenci koçu kimdir? Görevleri nelerdir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii aslında çıkış noktamız koç kimdir olmalı. E, malumunuz üzere koç, kişinin potansiyelinin tespit edip en iyileştirme noktasında yardımcı olan e, ve bu sürede aslında cevap vermeyip kişinin bunu kendisinin bulmasını sağlayan yol arkadaşı diyebiliriz. Bunu öğrenciye uygulayarak öğrencinin e, öğrenim hayatında asıl hedeflerinin tespit etmesi, potansiyelinin farkına varması için cevap vermeyen, kesinlikle cevap vermeyen ama cevabı öğrenciye bulduran yol arkadaşıdır.
Hı hı. Çok güzel. Farkındalığını yükseltiyor, potansiyelini açığa çıkarıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle. Potansiyelinin, önce potansiyelinin farkına vardıracak, daha sonra da bu potansiyelinin kendisine yetmediğini anlamasını sağlayacak.
Evet. Hı hı.
Daha da ilerletmesini sağlayacak.
Çok güzel. Peki öğrenci koçuyla çalışma ne zaman başlayabilir?
Aslında öğrenci koçunu e, şu an günümüz itibariyle biraz böyle sınav koçluğu pozisyonuna sokulmuş durumda.
Evet. Sınavdan sınava sanki başvurmak lazım.
Aynen, sadece sınavdan sınava ve sadece şu anda zaten sınav koçluğu diye de bir e, yaklaşım oluştu öğrenci koçluğunun içerisinde.
Evet, o da ayrı bir konu. Hı hı. Hı hı.
Aslında biz buna eğitim koçluğu diyoruz. Yani öğrenci koçluğu ve eğitim koçluğu olarak ayırıyoruz. Burada öğrenci koçuyla başlamak e, uzmanlara göre artık öğrencinin soyut düşünebilme yetisinin oluştuğu işte on yaş, on iki yaştan sonra öğrenci koçuyla çalışmaya başlanabilir.
Evet. Çalışma süreci nasıl ilerliyor?
Şimdi öncelikli olarak öğrenci aileyle beraber, öğrenci öncelikle kendisi bunu istemesi gerekiyor.
Evet.
Ailenin desteğiyle birlikte geldikten sonra e, bir konuşmamız oluyor, tanışma konuşmamız oluyor. Öğrenciyi tanımak ve ailenin öğrencinin isteklerini anlama noktasında. Burada baz aldığımız temel nokta öğrencinin istekleri olmalı.
Evet.
Bazen öğrencinin istekleri ailenin istekleriyle çatışıyor.
Tabii ki.
Burada, burada aile ısrarla öğrenciyi bir yere kanalize etmeye çalışıyor.
Olabiliyor.
Ama öğrencinin orada mutlu olmadığını biz önce aileye anlatabiliyoruz.
Bunu yaptıktan sonra çeşitli yaptığımız testler var. İşte çoklu zeka kuramına göre bir zeka profili oluşturuyoruz. Kişilik testi yapıyoruz. Bunun haricinde bu kişiyi tanıma adına biz bu kişiyle nasıl devam edebiliriz öğrencimizle? Bunu hazırladıktan sonra öğrenciye yönelik bir program hazırlıyoruz.
Test mi uyguluyorsunuz yoksa böyle soru cevap şeklinde mi?
İkisi de, yani hem sözlü diyalog şeklinde bir tanışma konuşmamız oluyor.
İkisini de yapıyorsunuz. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de şu anda mevcut uygulanan e, çoklu zeka kuramına göre bir testimiz var.
Hı hı.
Kişilik testimiz var. İşte yaklaşık doksan soruluk testlerimiz var.
Evet. Hı hı.
Bu testlerin neticesinde bir kişilik analizi ve zeka profili çıkartıyoruz ortaya.
Evet. Çoklu zeka kuramı nedir?
Çoklu zeka kuramı e, bu işte yaklaşık bir elli senelik mazisi olan e, kişinin sadece bir I Q testiyle ölçülemeyecek zekası olduğunu öne süren, farklı zekalarımızın olduğunu, temelde sekiz tane zeka grubumuzu düşünüyoruz burada.
Hı hı. Evet.
Bunları önceleyen bir e, kuram. Bu kurama göre her insanın bir zeka profili daha önde olabiliyor. Bizim şu anda kullandığımız işte e, bildiğiniz I Q testleri genel itibariyle sayısal zekayı ve uzamsal, görsel zekayı öne plana çıkaran bir testler bütünü. İşte çeşitli sayısal sorular var, işte görsel sorular var.
Hı hı.
Ama çoklu zeka kuramı der ki, hayır, sadece bunlar yoktur. Bunun yanında sosyal zekamız, içe dönük bir kişisel zekamız, e, sözel zekamız, müzikal zekamız, kinestetik bir bedensel zekamız, bir doğacı zekamız var diyerek sekiz tane farklı zeka türü sınıflar. Kişinin doğuştan itibaren bu zeka türlerinden bir veya birkaçının daha önde olduğunu önceler.
Hı hı.
Ve bunların zaman içerisinde gelişebileceğini anlatan bir kuramdır.
Çok güzel. Peki öğrenmeyi öğrenmek nedir?
Aslında bu e,
Çok önemli. Çünkü biz hayatımızın her alanında bir şeyler öğreniyoruz. En başta öğrenmeyi öğrenelim.
kesinlikle ve kesinlikle ve e, bizim eğitim sistemimizde maalesef öğretilmeyen iki tane husus var.
Evet.
Bir tanesi öğrenmek nedir? Öğrenmeyi öğrenmek nedir? Diğeri de dinlemek. İkisini maalesef biz okullarımızda öğretemiyoruz. Böyle müfredatımız yok. Baktığınız zaman aslında hızlı okuma, nasıl okunur, etkili verimli okuma her yerde kursları var.
Evet.
Artık okullarda da veriliyor.
Evet, kitapları da var.
Güzel konuşma, etkili konuşma, Diksiyon nasıldır, nasıl bir etki yapar bunu anlatıyor. Ama biz etkili dinleme diye bir kursumuz maalesef yok. Etkili öğrenme diye bir çalışmamız maalesef yok. Aslında okullarda, fakültelerde öğretmen adaylarına e, eğitim psikolojisi, gelişim psikolojisi derslerinde öğrenme nedir, nasıl öğrenilir bu anlatılıyor. Ama öğrenci öğrenmenin ne olduğunu bilmiyor. Nasıl öğrendiğini bilmiyor. Öğrenmeye etki eden faktörleri bilmiyor. Bu faktörleri nasıl düzelteceğini bilmiyor. Bundan dolayı da öğrenmeyi bilmiyor. Yani baktığınız zaman bizim öğrenme olarak kastettiğimiz, ki ben öğrenmeyi üniversite yıllarında keşfettim. Üniversiteye kadar öğrenmeyi nasıl öğrendiğimi bilmiyormuşum. O tarihe geldiğimde öğrendim. Neden öğrendim? Öğrenmekten bizim kastımız nedir? Okula gidiyoruz, öğretmen anlatıyor, not alıyoruz. Sınav zamanı bu notları tekrar ediyoruz ve sınava giriyoruz. Ama aslında her kişinin farklı bir öğrenme profili var.
Evet.
Yani bir öğrencinin
Tabii görsel zekâ, işitsel zekâ çok farklı yani. Hangisi hitap ediyorsa.
kesinlikle öyle. Mesela bizim şöyle bir istatistik, istatistik var. Ee, biz duyduklarımızın yüzde yirmisini kadarını aklımızda kalıyor ve öğrenebiliyoruz. Gördüklerimizin ise yüzde otuzunu.
Daha fazla. Hı hı.
Hem duyup hem gördüklerimizin yüzde ellisini hafızamızda tutabiliyoruz, öğrenebiliyoruz.
Evet.
Yani bize bir e, konu anlatılıyor. Biz hem görüp hem duyarsak bunun ancak yüzde ellisini öğrenebiliyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra ortaya çıkan şey ise bunu anlatmak. Eğer bunu anlatırsak yüzde seksenini, bunu yaşarsaksa doğrudan hayatımıza entegre edersek yüzde doksanını öğrenebiliyoruz. İşte bizim e, öğrenmeyi öğrenmekten kastımız bu yüzde elliden yüzde seksene, yüzde doksana nasıl çıkartırız? Bunu öğretiyoruz.
Çok güzel, harika. Öğrendiğiniz şeyi konu hakkında bilgi sahibi olmayan bir kişiye anlatıp karşınızdaki kişi de bunu anladıysa siz öğrenmişsinizdir deniyor bir de. Evet.
Kesinlikle ve daha da şeyi mesela Feynman'ın e, bir sözü vardır ünlü fizikçinin. Bir konuyu yani hiç bilmeyen bir kişiye mesela altı yaşındaki, on yaşındaki bir çocuğa anlatabiliyorsanız ve bu çocuk da bunu anlayabiliyorsa siz o konuyu öğrenmişsiniz demektir.
Hı hı. Evet. Evet. <chuckles> Doğru.
Temel mantık bu aslında.
Evet. Öğrencilerin en çok zorlandığı sınav kaygısıyla nasıl, eee, baş etmek mümkün olabilir?
Aslında e, kaygı öğrenciyi biraz zinde tutan belli oranda, bu sadece öğrenci bazında bakmamak lazım.
Tabii.
İnsanların yaptığı her işte başarılı olma kaygısı belli bir oranda olması gerekiyor ve ister istemez de var. Ben yaptığım işte başarılı olabilecek miyim diye düşünüyorum ve bunun bir derdini, ızdırabını çekiyorum. Bu olması gerekiyor.
Hayatımızın her alanında var bu.
Kesinlikle. Ama bu eğer bizim ders çalışmamızı etkiliyorsa, ders çalışmaktan bizi soğutuyorsa veya sınava girdiğimizde mesela öğrenci bazen sınavdan çıkıyor, hocam sınavda her şeyi unuttum.
Evet.
İşte bu sınav kaygısıyla nasıl başa çıkacağını bilmemekle alakalı bir şey. Bunun da temel aslında iki nedeni var. Birinci olarak girdiği sınavı tam tanımayarak ve yeterli hazırlık içerisinde olmaması. İkincisi ise biraz özgüveniyle alakalı. Yani geçmişten gelen bir sıkıntı var. Özgüveni konuştuğumuzda eğer özgüvenin eksikliğinde e, bizim yapabileceğimizin daha derinlerinde bir sıkıntı varsa biz doğrudan aileyi, öğrenciyi psikoloğa yönlendiriyoruz. O artık çünkü öğrenci koçunun yapabileceği bir şey değil o. O uz-, onun uzmanlık alanı farklı. Ama öğrencinin kendini e, daha geliştirmesi açısından, başarılı bir profil çizmesi açısından derslerine yoğunlaşmasını sağlarsak bu kaygıyı gidebileceğimize kanaat getirdiysek bu durumda bizim yapacağımız iş orada öğrencinin e, komplike bir çalışma programı hazırlaması olacak. Çok başarılı, e, yani konusuna tam hakim öğrencilerde çok fazla biz kaygı görmüyoruz.
Evet, o özgüveni yüksek oluyor.
Bu aynen öyle.
Zaten hazırlıklı oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hele deneme sınavlarına giriyor. O sınavda zaten deneme sınavı gibi bir şey.
Bu aslında şu dediğiniz, bu dediğiniz çok önemli.
Aynısını yaşıyor.
Ee, öğrenci, bazı öğrenciler deneme sınavlarından biraz böyle imtina ediyorlar. Özellikle kesinlikle bu kaygıyı giderme adına biz deneme sınavlarını çok önemsiyoruz.
Hâlbuki çok faydalı. Tabii.
Öğrenci dersine çalışıyor, konuyu biliyor, sorusunu çözüyor ama deneme sınavına girmiyor. Sınav psikolojisini yaşamıyor ve sınava geldiği zamansa bu öğrencinin işte o ben yapacak mısın, ben başarabilecek miyim?
Çok yanlış. Evet. Hiç deneyimlemediği bir şey, değil mi? Yani z Evet, çünkü zaman yönetimini bilmiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Yani o, eee, heyecanını bastıramıyor, konsantre olamıyor. Hâlbuki deneme sınavlarına girse zaten gerçek sınav da deneme sınavıyla çok yakın birbirine. E, süre aynı, aynısı.
Zaten deneme sınavının temel mantığı aynı.
Evet.
Yani daha önceden işte Milli Eğitim'in, Ö S Y M'nin yayınladığı sınav sorularına göre belli oranda değişimler yaparak çok yakın, yani gerçekten çok yakın sorular.
Evet. Benzer sorular. Evet. Ama çok yakın yine de. Evet. Ha, böyle bir imkân var. Elinde böyle bir imkân olduğu hâlde kullanmayanlar var.
Kesinlikle. Maalesef zaten en fazla kaygıyı biz bu öğrencilerde yaşıyoruz. Mesela özellikle bazen geliyor aile, son bir ay, bir buçuk ay kalmış.
Evet, artık bitiyor.
Ee, hocam ben diyor sınava gireceğim, benim koçum olur musunuz?
Evet. Evet ama yani şimdi nerelerdeydin <chuckles> şu zamana kadar?
Ama yani bu böyle bir süreç değil. Bu böyle bir süreç değil.
Tabii.
Bunu en son işte bu K P S S sınavında biz çok yaşadık mesela maalesef.
Evet. Tabii. Yani insanların bunu, ııı, önemini bilmesi lazım. Son olarak motivasyonun sürekliliği nasıl sağlanır? Böyle içsel bir motivasyonumuz olsun istiyoruz.
Aslında motivasyonun temel çıkış noktası bizim doğru hedefi belirleyip belirlemediğimiz.
Hı hı.
Mesela e, Anthony Robbins'in bir sözü var.
Başarısız insan yoktur. Kendisini e, harekete getirecek doğru hedefi bulamamış insan vardır. Yani eğer siz hedefiniz, amacınız tam olarak belli ve bunu düşündüğünüzde bile böyle bir içinizde heyecan oluşuyor ise bu otomatik bir motivasyon kaynağı olmuş oluyor sizin için. Maalesef bizde mesela öğrenci, biraz önce çoklu zeka pro, e, kuramından bahsettik.
Evet.
Öğrenci hem kişilik yapısı olarak hem zeka profili olarak e, doktor olmaya çok uygun bir kişi değil.
Evet, olabilir tabii.
Ama çocuk, öğrenci doktor olmak istiyor. Ya da aile çocuğun e, tıp fakültesi okumasını istiyor. Geldiğimiz son tahlilde ise öğrenci bundan mutsuz ve öğrenci bu konuda çalışmaya kendini güdüleyemiyor. Bu konuda motive olamıyor. Bunun temel nok- çıkış noktası ise işte öğrencinin bu e, hedefini tam olarak doğru belirlenmemiş olması. Eğer bu hedefi tam ve net olarak biz ortaya koyabilirsek e, öğrenciyle beraber, tabii burada bizim tamamen odağımız öğrenci. Yani ne koç ya böyle ama sen aslında bunu yap gibi yönlendirme asla olmuyor.
Tabii.
Ya da aile benim öğrencim illa bunu okuyacak dediğimizde biz kendisine e, aileyle beraber yaptığımız görüşmelerde tam olarak ortaya koyduğumuz zaman onlar zaten artık ikna oluyorlar. Eskisi gibi e, böyle bir tutumla hayır illa bu olacak tutumda yok maalesef artık.
Evet. Çok güzel. İnsanlar biraz daha bilinçlendiler.
Kesinlikle özellikle sosyal medya, e, televizyonlar, internet insanların daha fazla böyle bilgiye rahat ulaşmasını sağlıyor.
Evet.
Bu da insanların artık evet ya benim yanlış yaptığım husus bu. Ben burada ısrarcı olmamalıyım. E, mut, önemli olan bir e, bireyin ne kadar çok e, para kazandığımı yoksa ne kadar çok mutlu olduğumu. Aileye biz bunu sorduğumuzda bizim çocuğumuz mutlu olsun diyorlar.
Ne güzel.
Temel nokta bu aslında.
Şahane. Bugünkü konuğumuz öğrencikoçu Murat Karakaya'ydı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.